Allahu Teala birçok surede mümin şöyledir, mümin şunu yapar, bunu yapar. Ama Müminun suresinde böyle kısaca 10 madde halinde bizzat kendisi müminin nasıl biri olduğunu, neleri yaptığını bizlere anlatıyor. İlk ayeti kerime: Kad eflehal mu'minun. Muhakkak ki müminler kurtuldu. Şimdi müminin kurtuluşu nedir? Cenneti kazanmasıdır. Hani diyorlar ya, bu adam köşeyi döndü. Bizim köşeyi döndü dediklerimiz hep böyle aşağı doğru köşeyi dönüyor aslında. Asıl köşeyi dönmek, asıl kurtuluş cenneti kazanmaktır. Cenneti kazanmayacağım dünyayı ne yapayım? Dünya kıymetli midir? Kıymetlidir. Ya nasıl dünya kıymetlidir? Çünkü cennet dünyadan kazanıldığı için kıymetlidir. Bir dünya, o dünyada cenneti kazanmadın, sen o zaman aşağı doğru köşeyi döndün. Yani birincisi felaha eren müminler kimler? Allah tarafından gelen her şeye iman eden, kabul eden kimselerdir.